Herkese yine yeni yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok sık duyduğumuz sorulardan bir tanesini cevaplayacağız. Çakralarımız. Nedir bu çakralar ve hayatımızı nasıl etkilemektedir? Bilinçaltımızla ne gibi bir bağlantısı vardır? Bunların cevabını vereceğiz. Çünkü birçok danışanım sürekli olarak bana şunu sormakta. Funda Hanım, yaptığımız bu bilinçaltı çalışmaları benim çakralarımı açar mı? Öncelikle bir konuya netlik getirmek istiyorum. Çakralar kendi içerisinde kapanma özelliğine sahip olan e, enerji merkezleri değillerdir. Çakralar bizim inanç sistemimiz, duygusal defeklerimiz, insanlarla yaşadığımız negatif ve pozitif durumlar, para ile olan iletişimimiz ve hatta evren ile olan iletişimimizden etkilenme özelliğine sahiptir. Bu etkilenme çakralar üzerinde ufak tefek tıkanıklıklara yol açar. Tıpkı kullanılmayan bir evin camlarının gün geçtikçe daha da gün ışığını içeriye toz ve kirden dolayı alamaması gibi düşünebilirsiniz. Çakralarımız bizim kuyruk sokumumuzdan başlayarak omurilik hizasına kadar, omurilik hizasınca, çok pardon, omurilik hizasınca yerleşen enerji noktalarımızdır. Eskiler çakralara tekerlek derlerdi. Tekerlekten gelen enerji olarak düşünülürdü. Her bir çakra kendi içerisinde hayatımızı doğrudan etkiler. Peki nedir çakralar? Renkleri nelerdir? Çakralarımızı daha aktif nasıl kullanabiliriz? Gelin bunları inceleyelim. Birinci çakramız kök çakramızdır. Kuyruk sokumumuz üzerine yerleşir. Rengi kırmızıdır ve mantrası lam'dır. İkinci çakramız cinsel çakramız olarak anılmaktadır. Bizim duygusal bağlantılarımızı doğrudan etkiler. Rengi turuncudur ve mantrası Vam'dır. Üçüncü çakramız ise solar plexusumuzdur. Yani bizim evrenle olan, güneş sistemiyle olan tüm iletişimimizi etkileme özelliğine sahiptir. Karşı tarafın duygularını almamız, onun yerine kendimizi koymamız, empati yapabilmemizi sağlayan alandır. Rengini güneş sisteminden alır ve sarıdır. Mantrası Ram'dır. Dördüncü çakramız ise kalp çakramızdır. Bizim aşk duygularımızın barındığı alandır. Rengi yeşildir ve mantrası Yam'dır.
Beşinci çakramız boğaz çakramızdır. Rengi mavidir. Kızıp da söyleyemediklerimiz, aşık olup da itiraf edemediklerimiz tam olarak bu alanda tıkanıklıklara yol açar. Mantrası ham'dır. Altıncı çakramız ise yüzyıllardır birçok mağaraya ve hatta tarih kitaplarına resmedilmiş bir alandır. Üçüncü gözümüzdür. Alnımızın tam arkasında bulunur. İndigo rengi olan lacivert olarak anılmaktadır. Üçüncü gözün mantrası Kşam'dır. Geldik yedinci ve son çakramıza. Theta Healer'ler olarak bizler buna taç çakra adını vermekteyiz. Fakat bazı uygulayıcılar buna tepe çakrası da demektedir. Rengi mordur ve mantrası Om'dur. Bir sonraki videomuzda her bir çakranın görevini ve bu alanlardaki duygusal blokajlarımızı, bilinçaltımızda ne gibi kodlamalarımız varsa çakralarımızın nasıl tıkandığını detaylı olarak anlatacağız. Bir sonraki videoyu izleyene kadar çakra alanlarımızı, bulundukları renkleri ve mümkünse bunların mantralarını hafızanıza almanızı istiyorum. Eğer bunu başarabilirseniz evren ile uyumunuzu ne kadar hızlı bir şekilde düzelttiğinize sizler de şaşıracaksınız. Bir sonraki videomuza kadar evrenle uyumlu, pürüzsüz iletişimli ve bol sağlıklı günler dilerim.